Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda tepkime hızının ölçülmesinde kullanılan yöntemlerden bahsedeceğiz. İlki basınç farkı. Şimdi sevgili arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde tepkime hızının ölçülebilmesi için mutlaka girenler ve çıkanlar arasındaki bir farkın takibi gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de basınç farkı. Basınç söz konusu olduğunda bizim kimyasal tepkimelerde dikkate alacağımız şey giren ve çıkan gazların mol sayıları. Mesela N2 ve H2 gazının tepkimesinden NH3 gazının oluşumuna baktığınızda 1 mol N2 gazı ve 3 mol H2 gazının tepkimesinden 2 mol NH3 gazının oluştuğu görülüyor. Girenler 4 mol gaz, çıkan 2 mol gazsa arada basınç farkı söz konusu olacağından bu tepkime basınç farkı izlenilerek tepkime hızı ölçülebiliyor. Aşağıdakine baktığımızda karbon monoksit gazının NO2 gazıyla reaksiyonu var. 1 mol gaz ve 1 mol gaz, yani toplam 2 mol gaz tepkimeye girmiş ve yine 2 mol gaz tepkimeden çıkmış. Gazların mol sayısı aynı olduğuna göre bu tepkime hiçbir şekilde basınç farkıyla tepkime hızını ölçmemiz mümkün değil. Aşağıdaki örnekte ise katılar, daha doğrusu gaz haricinde olan diğer maddeler hiçbir şekilde kale alınmıyor. Üstünü çiziyoruz çünkü karbon katı. 1 mol oksijen gazı reaksiyona girmiş ve 1 mol karbondioksit gazı çıkmış. Yine burada da giren ve çıkan gazların mol sayıları farklı olduğu için bu tepkimenin hızı da basınç farkıyla hiçbir şekilde ölçülemiyor. Peki basınçtan başka kullanacağımız nedir? Renk değişimi. Arkadaşlar kimyasal tepkimelerde bazen giren ve çıkan maddelerin renkleri farklı oluyor. İşte bu renklerin gitgide açılması veya çözeltinin renginin gitgide koyulmasının hızı direkt bize tepkime hızı olarak karşımıza çıkabiliyor. Mesela N2O4 gazımız renksiz bir gaz, oluştuğu NO2 gazı ise kahverengi, renksizden gittikçe kahverengine döndüğü için bu renk değişiminin hızı direktmen bizim bu tepkimeyi renk değişiminden tepkime hızını ölçmemizi sağlıyor. Aynı şekilde aşağıda hidrojen ve klor gazlarının hidroklorik asite dönüşümünün tepkimesi var. Hidrojen gazı renksiz bir gaz, klor gazı ise sarı yeşil renk arasındaki bir gaz, HCl gazı ise renksiz. O zaman gitgide bu çözeltinin rengi açılacak mı? İşte bu açılma hızı bize tepkimenin hızını da direktmen veriyor. Başka neyle tepkime hızını ölçebiliriz? Bunlardan bir tanesi iletkenlik değişimi. Söz konusu iletkenlik olduğunda iyonlar bizim için önemlidir. Yani giren ve çıkan kimyasal tepkimedeki iyon miktarları farklıysa bu tepkimeler iletkenlik değişimiyle ölçülebilir. Mesela gümüş iyonu ve klor iyonu var çözeltimizde. Daha sonra bunlar reaksiyona giriyor ve gümüş klorür katısını oluşturuyor.
Gümüş klorür katısı da zaten suda az çözünen bir tuz. O zaman aslında bu tepkime gerçekleşmeden önce çözeltide iyonlar olduğu için çözelti iletken halde ama daha sonra iletkenliğini kaybettiği için iletkenlik azalmasıyla tepkime hızı ölçülebiliyor. Burada ise hidrojen iyonu var ve daha sonra da magnezyum artı 2 iyonu çıkmış. Şimdi burada kaç mol iyon var? 2 mol iyon. Burada ise kaç mol iyon çıkmış? 1 mol iyon çıkmış. Yine iyonların mol sayısı değiştiği için bu örneğimizde iletkenlik değişimiyle tepkim hızı ölçülebilir. Daha sonra pH değişimi. pH değişimi biliyorsunuz çözeltide giren ya da çıkanlarda asit baz varsa bunların pH değişiminin artması ya da azalmasıyla yine tepkimenin hızı ölçülebilir. Mesela burada sodyum hidroksit ve hidroklorik asit çözeltilerimiz var. Daha sonra sodyum klorür tuzu oluşturmuş. Yani pH'ında bir değişim olmuş. İşte bu pH'taki değişim bize direktmen tepkim hızını verebiliyor. Yine burada bir asit var. Buradaki asit tuz oluşturuyor. Önceleri pH 7'den küçük, daha sonraki tepkime sonunda ise pH gittikçe artıyor. İşte bu değişim sonucunda da biz tepkimenin pH'ını ölçebiliyoruz. Peki bununla ilgili nasıl tarzda sorular gelebilir? Sizlere tepkimeler verir ve der ki yukarıdaki tepkimelerin hangilerinde tepkime hızı basınç artmasıyla hesaplanabilir? Bu soruda basıncın değişmesinden ziyade artması söz konusu. O zaman bir bakalım birinci tepkimeye. Gaz haricindekileri eliyorum. Bunun sonucunda kaç mol gaz çıkmış, daha doğrusu kaç mol gaz girmiş? 3 mol hidrojen gazı girmiş ve 3 mol su gazı çıkmış. Burada hiçbir şekilde mol sayısında bir değişim olmadığı için basınçla bu tepkimenin hızını ölçemiyoruz. Daha sonra sıvılar var. Bunları eliyorum. 1 mol gaz girmiş ve toplamda bakarsanız 3 mol gaz çıkmış. 1 mol gaz girmiş, 3 mol gaz çıkmış. Bu da ne demek oluyor? Mol sayısı arttığına göre basınç artışı var. O zaman ben bu tepkimenin hızını basınç artmasıyla ölçebilirim. Daha sonra NO2, NO gazımız var, hidrojen gazımız var. Şurada bir H2O sıvısı var, onu eliyoruz. 2 mol gaz girmiş. Kaç mol gaz çıkmış? 0,5 mol gaz çıkmış. Burada mol sayısında ne var? Azalma var. Azalma varsa bu tepkime basınç değişimiyle tepkime hızı ölçülebilir ama basınç artmasıyla ölçülemez. O zaman bizim cevabımız yalnız ikinci tepkime, basınç artmasıyla tepkime hızı saptanabiliyor.